Sayın İlhan.
Derin bir tarihsel kültüre sahip olması bakımından ülkemiz için çok önemlidir. Unutulmamalıdır ki Anadolu'nun kalbi de Hacı Bektaş'tan Ahi Evran'a, Yunus Emre'den Aşıkpaşa'ya bu toprakları mayalayan alimler sayesinde Kırşehir'de atmaya başlamıştır. Ancak Kırşehir mevcut tarihi birikimine ve coğrafi konumuna rağmen ticaretten turizme, eğitimden yeraltı kaynaklarına çok önemli bir merkez olması gerekirken ne yazık ki her anlamda vasat kalmış bir il izlenimi vermektedir. Kırşehir'in jeotermal tarıma dayalı potansiyelinden güneş enerjisine, biyogazdan rüzgar enerjisine, üretime dayalı her türlü enerji potansiyeli mevcuttur. Ancak tek sorun yıllardır Kırşehir'in bu kaynaklarını görmezden gelen iktidar ve onların yerel kadrolarının başarısızlıklarıdır. İktidarımızda Kırşehir'in makus kaderini mutlaka değiştirip sahip olduğu bu çok önemli kaynakların işlevsel olarak kullanıldığı bölgesinde üretim merkezi bir şehir haline getireceğiz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.